Kal biraz. Rüya Ersavcı 80'lerin hemen başında henüz çocuk denecek yaştayken ilk kez Eurovision Türkiye elemelerinde karşımıza çıkmış. Sonrasında 1982 yılında ilk kez televizyonda seslendirdiği bu şarkısıyla da müzik dünyasına resmi adımını atmıştı. 90'larda istemiyorum baba dedi, bugünlerde ise istemiyorum o kadın olmak diyor. Radyo D'de Yavuz Hakan Tok'la Yeter ki Müzik Olsun devam ediyor ve şu dakika itibariyle Yeter ki Müzik Olsun Lounge'ın kapısının önündeyiz. Dünya değişiyor, hayat değişiyor, insanlar değişiyor. Misal az önce dinlediğimiz şarkı ne kadar naif, ne kadar masum bir aşk şarkısıydı ama artık ne öyle naif aşklar var ne de öyle naif aşk şarkıları. Hadi gelin şimdi Yeter ki Müzik Olsun Lounge'ın kapısını aralayalım ve içeride bizi bekleyen Rüya Ersavcı'ya soralım. Rüya, kal biraz şimdi yazılsa muhtemelen ister kal ister kalma hiç çekemem falan diye mi devam <laughs> ederdin, ne dersin?
<laughs> Güzel. Vallahi kesin öyle olurdu diye düşünüyorum. <chuckles> Çünkü artık insanlar o kadar hızlı yaşıyorlar ki kimse kimseyi dediğin gibi çekemiyor.
<laughs>
Ah sen bilirsin ya, ne yapayım seninle mi uğraşacağım falan deyip dönüp arkasını gidiyorlar. Öyle görüyorum ben de.
<laughs> Değil mi? Şaka bir yana sohbete biraz eskilere giderek başlamak istedim. Sen Yeter ki Müzik Olsun 12 Kasım 2022'de yayınlanan ilk programının ilk konuğu olmuştun. Rüya.
Ya evet.
Aşağı yukarı 1,5 yıl önce işte neler yaptın o zaman bu zaman? Nasıl geçti bu 1,5 yıl senin için? Hadi anlat biraz.
Valla ben genelde hayatımı hep müzikle dolduruyorum. Müziksiz bir yaşam düşünemiyorum. Benim bir de biliyorsun bir ninniler case'im var.
Evet.
O alanda da çok güzel çalışmalarım var ve çok ilgi görüyor. Bir yandan ninniler albümü yapıyorum. Bir yandan işte bu yeni şarkının hazırlıklarını, ön çalışmalarını yaptım bu süre içerisinde. Bir de hayatımın vazgeçilmez şeyi yürümek, spor. Onları yapmaya devam ettim. İşte çiçek, bitki, böcek, onlarla uğraşıyoruz bahçede.
<laughs>
<chuckles> Böyle geçiyor zaman valla.
Peki yeni şarkın üzerine konuşacağız birazdan ama şimdi başka bir şey sormak istiyorum.
<chuckles>
Sen Kal Biraz'la başlayan kariyerin boyunca ağırlıklı olarak aşk şarkıları söyledin herkes gibi ama aralarında Afrika gibi, kirli şarkı gibi böyle dünya meselelerine ilişkin şarkılar da vardı senin albümlerinde.
Hı hı.
İstemiyorum Baba da aslında ters köşeye isyankar bir şarkıydı.
Evet, evet,
Yeni şarkın İstemiyorum da sözünü çok net söyleyen bir şarkı. Evet, aşkı elbette önemsiyoruz ama şarkılarda biraz da suya sabuna dokunmak lazım galiba.
evet.
Ne dersin?
Kesinlikle gerçekten aşk şarkıları da tabii ki yaptım. Onlardan da vazgeçilmiyor ama hep böyle bir şeylere dokunan şarkılar da yaptım. Senin de dediğin gibi Afrika'daki aç çocukların çok gündemde olduğu dönemde çok güzel Cem Bezeyiş Afrika diye bir şarkı yazdı. Albümümde onu seslendirdim. Anadolu diye bir şarkı vardı, onu seslendirdim.
Hı hı.
Anadolu kadınlarını anlatan. Bu tür çalışmalar yapmak çok keyifli oluyor. Baba zaten özel bir çıkıştı. O dönem için çok değişikti. Yine o albümün içinde İzle Beni vardı. Çok matrak bir şarkıydı.
Evet, evet.
Yani Öyle devam ettim müzik kariyerime. Ve istemiyorumla başlayıp hala istememeye devam ediyorum.
<laughs>
Arkadaşlarım bana diyor ki sen ne zaman isteyeceksin diyorlar. <laughs> Vallahi hep istemeyeceğim galiba diyorum.
Evet, biraz.
<laughs> En son Dağhan Baydur'la konuştuk. İstemiyorum Baba'nın bestecisi.
Evet.
Dedim ki bak Dağhan yine istemiyorum diyorum dedim. Ama o zaman küçüktüm, şimdi başka şeyleri istemiyorum, bir dinle şarkıyı dedim. <laughs> Gülüştük karşılıklı. <laughs>
Şimdi Peri Masalı'nı dinleyeceğiz. 2022'de yayınlanan bir şarkındı Peri Masalı. Aslında o da ters köşe bir şarkı sayılabilir. Çünkü peri masallarının aslında gerçek hayatta pek de olmadığını, içinden ayrılık da çıkabildiğini, gerektiğinde gitmenin o kadar da kötü bir şey olmadığını anlatıyor.
Evet.
Ben pek sevmiştim bu şarkını.
Aynen.
İstersen onu dinleyelim, sonra sohbete devam edelim.
Evet. Tabii ki zevkle.
Peri Masalı, Rüya Ersavcı'nın 2022 yılında yayınladığı bir şarkıydı ve şarkının sözleri Erol Özdamar'a, beste ve düzenlemesi Altay Ekren'e aitti. Rüya Ersavcı bugün Yeter ki Müzik Olsun Lunch'ta konuğumuz. Rüya, az önce de bahsettik, yeni şarkın İstemiyorum. Bir yandan istemiyorum kelimesi itibariyle baba şarkısını <laughs> anımsatıyor ama o zamanlar evlenmek istemeyen o genç kız şimdilerde bir kadın olarak başka neler istemediğini anlatıyor. Hadi anlat bize bu şarkının hikayesini.
Evet. Bestecisi ve söz yazarı Sezgin İnceel. Kendisi şu an Almanya'da, orada yaşıyor, orada öğrenim görüyor. Bir 90'lar programı hazırlıyordu Yine Yeniden diye. Onunla röportaj esnasında tanıştık. Meğerse istemiyorum babayla büyümüş ve çok çok severmiş. Oradan muhabbetimiz gelişti, arkadaş olduk çok güzel. Hep yazıştık, haberleştik. En son ben ona dedim ki, ya dedim Sezgin ben istemiyorum baba diyordum ama şimdi de bu kadın hakları ile ilgili falan şöyle güzel sözleri olan güzel bir şarkı söylemek istiyorum. Var mı öyle bir şarkın dedim. Yok dedi ama hemen senin için yaparım dedi. Ve bana 2 gün içerisinde gitarla çalıp söylemiş bu şarkıyı yolladı. Bana o kadar güzel, sıcak, samimi geldi ki melodisi akılda kalıcı, sözleri harikulade. Dedim tamam ben bunu yapıyorum. O da inanamadı, gerçekten mi çok sevindim falan dedi. Ve ondan sonra ben çalışmalara başladım. Tabii çalışmalara başlayınca diğer şarkılara göre biraz daha dikkat etmem gerekiyordu. Hani daha çok araştırma yapmam gerekiyordu. Özellikle klibi çekerken işte bir takım detaylara yer vermem gerekiyordu. Bunları başarıyla yapabildim makyözüm de sayesinde. İşte gözyaşı koyduk göz makyajının altına. Yara bantları taktık, içine çiçekler koyduk. İşte gözleri bağladım.
Hı hı.
Diğer dansçı bir arkadaşımız katıldı. O ağzını kapattı, bağladı falan. Böyle güzel vurgular yapmaya çalıştık. Ve güzel bir klip oldu. İlgi çekici bir klip oldu gerçekten. Onun dışında yine her zamanki ekibim Altay Ekren düzenlemeyi, mastering ve mixing'i yaptı. Her zamanki gibi Ümit Kuzer'in stüdyosunda çok güzel şarkılar söylüyorum orada. Ümit de bana çok güzel söyletiyor gerçekten. Orada söyledim şarkıyı.
Birgül Mutlubaş diye bir hanımefendiyle tanıştım. Sarıyerliler Korosu, kadın korosu.
Evet.
Onları bulunduğu yerde prova esnasındayken gidip ziyaret ettik ve orada İstemiyorum'un ses kayıtlarını, vokal kayıtlarını aldık. Onları da kaydın içine soktuk o sesleri. Çok sessizlik olsun istedim çünkü. Dans eden arkadaşımız çok başarılıydı, Sıla Deniz. Styling'de hem ben hem Aslı Türksoy Şenel çok yardım etti. Onunla birlikte hazırlıklar yaptık. İşte klibi de Enes Bey çekti. Bedirhan Bey de coloring, editing yaptı. Derken derken en önemlisi fotoğraflarımızı da Barış Değirmenci çekti. Uzun oldu galiba konuşmam böyle. Ama kolay hazırlanmadı gerçekten. Çok büyük bir ekibin de yardımıyla bayağı uzun süre çalışarak hayata geçirdik. En sonunda işte Doğan Müzik'ten onların da katkılarıyla çıkardık bu şarkıyı.
Bir de tabii şarkının yayınlanması tam da Dünya Kadınlar Günü'ne denk geldi. Doğru bir denk gelişi oldu galiba.
Ben evet onu da özellikle istedim. Çünkü şarkı bir süre daha önce bitmişti aslında.
Evet.
Hazırdı. Baktık ki 8 Mart'a çok az zaman kaldı. O zaman dedi ki doğru bir zamanlama yapalım, bekletelim. O tarihte çıkaralım ki hani yerine otursun, doğruyu bulsun şarkı dedik. Güzel bir zamanlama oldu gerçekten. Hani bilerek yapmadık, güzel bir tesadüf oldu.
Peki şimdi samimiyetle bir şey sormak istiyorum. Sen eğitimli, sosyal statü ve meslek sahibi bir kadınsın.
Tabii.
Ama şarkıda bahsi geçen meselelerden sen de mustarip oluyor musun zaman zaman ya da oldun mu? İşte bastırılmak, susturulmak, gece yolda yürürken tedirgin olmak gibi.
Tabii mesela biz Zekeriyaköy'de oturuyoruz. Hele benim ilk geldiğim yıllarda burası iyice ormanlık, dağlık bir alandı. Bir gece mesela geç dönüyordum kayıttan. Arkama bir araba takıldı. Ve o kadar korktum ki.
Hmm.
Yani orası orman yolu çünkü. <laughs> Her an her şey olabilir. Hemen evi aradım ve işte eşime haber verdim. Dedim aman kapıya çık. Hani peşimde bir araba var. Bilgin olsun falan. Hani öyle bir şey yaşamıştım.
Evet.
Onun dışında tabii 90'lı yıllarda iş hayatında erkeklerle çalışıyoruz ağırlıklı. Tabii ki onlarla yaşadığımız bir takım zorluklar da oldu. Yani yaşadım. Bence yaşamayan kadın yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Peki tabii artık bu meseleler çok daha fazla konuşulur oldu ve sanki yavaş yavaş bir duyarlılık, bir farkındalık da oluşuyor. Ama evet biraz yavaş oluşuyor.
Kesinlikle.
Sen bu anlamda gelecekten umutlu musun?
Evet. Yani ben umutluyum. Bu şarkıyı da onun için yaptım <laughs> zaten. Yani daha serbest şöyle bağırarak dışarıya söyleyelim sıkıntılarımızı, dertlerimizi diye. Yeni nesil de dediğim gibi şimdi daha farklı. Ümitliyim onlardan ben. Daha çabuk istemedikleri şeyleri pat diye söyleyebiliyorlar. Bizim gibi sindirilmiş değiller. Daha özgürler. Bence iyiye gidecektir mutlaka ama zor bir süreç tabii. Yani bu sadece Türkiye'de yaşanmıyor ki, bütün dünyada yaşanan bir olay ve bitmiyor, yani kanayan bir yara. Tabii ki tamamen bitmesi imkansız ama hepimizin gönlü arzu eder ki daha az konuşalım bu konuları, daha az ölümlerden, daha az tacizlerden bahsedelim.
Böyle bir dünyada yaşayalım. Hepimiz çok istiyoruz.
Değil mi? Zaman içerisinde mutlaka yolunu bulacaktır bazı şeyler. O günleri biz de görürüz inşallah diyelim.
<laughs> İnşallah. <laughs> Hatta şimdi belki bir tane Yaşlanıyoruz diye bir şarkı var. Yine Sezgin'in bestesi. Belki arkasından o gelebilir.
<laughs> Peki bu kadar bahsettik.
<laughs>
Sana senin şarkınla veda edeceğiz İstemiyorum'la. Çok teşekkür ediyorum Rüya, zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle keyifli, güzel bir programa katıldım ve seninle sohbet ettiğim için. Bütün dinleyenlere de buradan sevgiler yolluyorum, kucak dolusu. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.